İyi günler Bshgulbaymobilya kullanıcıları. Bugün toplayacağımız ürün minderli oturağımız. Yine her zamanki gibi kavelalarımızı yerlerine takarak başlıyoruz. Raf pimleriyle devam ediyoruz. Montajımıza başlayalım. İlk olarak daha önceden süngerini montajladığımız üst başlığımızla başlıyoruz. Yine şarjlı tornavida yardımıyla beşlik vidalarla montajımıza devam. Rafımız ve alt başlığımız aynı ölçülerdedir. Yanlarındaki kavela deliklerinden ayrımını yapabilirsiniz. Kavela deliği olanlar alt başlığımız. Diğer taraf için aynı işlem geçerli. Boştayken çakma patiklerimizi yerlerine yerleştiriyoruz. Bunda en boy herhangi bir ölçü gerekmiyor. <clears throat> Mümkün olduğunca uçlara yakın şekilde ki dengeyi bozmasın. Ürünümüz ufak olduğu için kapağının yerde montajı sizin için kolaylık sağlayacaktır. Ayakta montaj yapmak sizi zorlayacaktır. Paketimizden çıkan menteşe vidalarımızla devam ediyoruz. Daha önce de bahsettiğim gibi menteşeyi kapağı vidalarken mümkün olduğunca düz şekilde takmaya çalışın ki menteşe kasıp <clears throat> açılıp kapanma aşamasında size sıkıntı çıkarmasın. Kes. Kes kes. Devam ediyoruz.
Kapağımızı yerine montajlarken kenar boşluklarını mümkün olduğunca dengeli bırakmaya çalışalım. Kulbumuzu takıyoruz. Arkalığımız. Her zamanki gibi arkalığımızın kenar boşluklarını mümkün olduğunca dengeli şekilde takalım ki kapağımızın terazisinde bir oynama olmasın. Rafımızı da yerine yerleştiriyoruz. Kurulumumuz tamamlanmıştır. İyi günlerde kullanın.